ben. Ne oluyor? Bu kadar adını andık. Altay mı geldi acaba? Gel bakayım. Vaktimiz yok. Hadi hadi hadi. Çabuk çabuk. kadar andık Altay mı geldi ha? <laughs> Neyse onunla ulaşamayacağım şimdi vaktimiz az. Hadi hadi hadi. Çok yaklaşmıştım lan Kulkut. Vazgeçme oğlum vazgeçme. Bu herif seni Kraliçe'ye götürecek. Vazgeçme oğlum. Geldim kardeşim Korkut! Hamdi abi! Heyt be koçum be! Yaşıyorsun! Yaşıyorum abi yaşıyorum. Daha ölmedim. Dur oğlum geliyorum. Koçum benim. Hadi koçum daha fazla uzatmayalım şu işi. giderim. Ulan bir biçim be! Abi, sen ne ara geldin? Arkadan sıka sıka geldim, anca ulaştım buraya. Ne oğlum, sevinmedin beni beni gördüğünü? Abi, sevinmez olur muyum? Sevindim, sevindim de... ...senin ne işin var böyle tehlikeli işlerde? Aile adamısın, çoluğun çocuğun var. Ulan bir can borcumuz var, onu ödeyelim dedik... ...fenam ettik. Tamam bitti galiba. Daha fazlası gelmeden biz gidelim hadi. Arabada konuşuruz. Araba nerede? Arkada gel. <laughs> Anne abi, abi ben merak ettim ha. Sen nasıl buldun burayı? <laughs> Küçük bir yardım aldım. Burada. Bunun ne işi var burada? Artık kimseye güvenmiyorum. Bana kazık atar diye yanıma aldım. Bunun gibileri artık yanımda taşıyorum. Gel kardeşim, gel. Ah. Ölmemişsin. Maalesef. Siz ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz da ölmüyorsunuz böyle ya. Neyse adamını bulduk bırak beni hadi. Zaten ben anlamadım ki benim bu işe ne alakam var. Heriflerle ters düşmüşsünüz yani. Ticaret bu sonuçta. Sen soktun yalan bizi bu işe. Hamdi. Seninle anlaştık. Adamını bulduk beni bırak. İndir beni şurada bir yerde gelir alırlar tamam. Orası bana kalmış. Söz namustur. Tamam, seni bırakacağım. Ama yerini ben belirleyeceğim.